Hatay'ın Dörtyol ilçesinde bir vatandaş dünyanın en pahalı mantarını buldu. Kilosu 3000 euro olan trüf mantarı dünyadaki en nadir bitkilerden biri. İşte Amanos Dağları'nda bulunan elmas değerindeki bu bitkinin hikayesi.
En pahalı yiyeceği, en pahalı mantarı kilosu 3000 euroluk.
Kilosu.
Çiçek toprağı almak için vurdu kazmayı. Şans buya, dünyanın en pahalı mantarını buldu.
Trüf mantarı doğada bulunması çok zor.
Hatay'ın Dörtyol ilçesinde yaşayan İlyas Çelebi'ye adeta topraktan piyango vurdu.
Evet.
Toprağa kazdığımda bunlar çıktı.
Yazı geçirmek için 3-4 aylığına gittiği Amanos Dağları'ndaki yayla evinde çiçek yetiştirecekti. Saksıya toprak almak için çam ormanlarının içinde ilerledi.
Çam ağaçlarının altından.
Oradan da tesadüfi bunları buldunuz.
Adeta altın küpü bulmuş gibi oldu. Çünkü trüf mantarları hem çok nadir bulunuyor hem de fiyatı bir hayli pahalı.
İnsan eli titriyor bunu eline alırken çünkü o kadar çok pahalı bir şey. Dünyanın en pahalı yiyeceği, en pahalı mantarı, özellikle bunu kral sofralarında görebiliyorsunuz.
O yüzden de ilk başta ne olduğunu anlamadı. Arkadaşına sordu.
Kısacası bunu parası olan yiyebiliyor. Ama biz elimizde tutuyoruz. İlyas Bey, siz buldunuz.
Bulduğu mantarın değerini de yaşadığı civarda bulunduğunu da böyle öğrenmiş oldu.
Fiyatını siz söyleyin.
3000 euro mu diyor?
Evet, <laughs> 3000 Euro'dan bahsediliyor.
Trüf mantarı yerin yaklaşık yarım metre altında yetiştiği için ulaşmak çok zor. Bu yüzden de özel olarak yetiştirilen köpek ya da domuzlarla bulunabiliyor. İlyas Çelebi ulaştığı trüf mantarıyla bitkinin Amanos Dağları'nda yetiştiğini de ispat etmiş oldu.